Şey dendiği zaman tamamen ya vatan haini oluyorsun ya böyle işbirlikçi oluyorsun, ajan oluyorsun. Kesinlikle açıklama şansın kalmıyor.
Bir Z kuşağı olarak kime oy verirsiniz?
Ali Babacan bir adım önde gibi geliyor bana. Zamanında ekonomik alanda ülkeye yaptığı iyilikler. Yani biz tabii biraz daha gençlik, çok hatırlamıyoruz ama büyüklerimizden duyduğumuz kadarıyla ya da araştırdığımız kadarıyla Ali Babacan'ı ben bir adım daha önde görüyorum. Yani neden? Çünkü nefret söyleminde bulunmayan birisi. Herkesi kucaklamak isteyen birisi. Gidip böyle şu kesim terörist, bana oy veren iyi, vermeyen kötü, öyle bir şey de demiyor. Mantıklı, makul bir adam. Biz zaten makul olanı seçmeliyiz. Yarın bir gün daha kötü olabilir belki yani. Belki başa gelince o da kötü olacak. Onu bilemeyiz ama şu anki genel duruma bakınca o biraz daha önde gözüküyor. Yani ben bir Z kuşağı olarak bunu düşünüyorum.
Ama liberal olan kim varsa en sonunda değişmeye mahkumdur. Ben de öyle düşünüyorum.
Sen kimi destekliyorsun?
Yani ben şu an hiç kimseyi desteklemiyorum. Yani benim oyumu alacağı, hak edecek kimse olduğunu düşünmüyorum şu anda. Oyu boş atarım yani atarsam.
Ama boşaltmak da yani bir şeyleri değiştirmek istiyorsak bir yerden başlamamız lazım.
Bugün İstanbul seçiminde bak
%100, %100, ya %100 bize, %100 bize uyan birini bulmamız zaten zor.
İstanbul seçiminde Ekrem İmamoğlu ile yeni bir kan dediler. Yeni gençlere ses dediler. Ben şu anda CHP seçmeni adına İmamoğlu'nun da balon çıktığını düşünüyorum. Çok net bunu ifade edebilirim. Ama hakeza Mansur Yavaş tam tersine çalışmalar açısından gerçekten işini hak ederek yapıyor. Ama İmamoğlu'nun İstanbul'da balon olduğunu düşünüyorum. Yani daha
Neden ki? Ama adam İmamoğlu'na yapılan saldırıların yarısı Mansur Yavaş'a yapılmamıştır ama.
ama İmamoğlu'nun kazanma sebebi tamamen AK Parti'nin yanlış politikasıydı.
Doğru muyuz abla?
Ya İmamoğlu'nun İstanbul'da seçilmesi tamamen AK Parti'nin yanlış politikasıydı, karalama politikasıydı.
Ya biz kimseden nefret etmiyoruz abla ama
İmamoğlu'nu da besleyen buydu zaten. Zamanında Tayyip Erdoğan'la nasıl mazlum konumuna düşüp Cumhurbaşkanlığına kadar yükseldiğini gördük. Aynısını İmamoğlu'nda yapmak istediler. Bence başarılı olacaklardı ama İmamoğlu yanlış bir seçim oldu. Mansur Yavaş'ı ileriki zamanlar gösterecek, yapacağı faaliyetler gösterecek. Dileriz ki inşallah Mansur Yavaş da.
Mansur Yavaş'ı başarılı buluyor musun?
Ya şu an için gidişatı güzel. Şeffaf,
Adaylığını koysa oy verir misin?
oy vermem. Şu an için vermem.
Neden?
Yeterli değil. Kendi perspektifimle baktığım zaman yeterli değil. Ama şeffaf olması benim için her şeyi ifade ediyor. Daha geçenlerde kar yağdığında mesela yaptıkları çalışmada bile tamamen yani oradaki çalışmayı izleyebiliyorsun. Meclisi izleyebiliyorsun. Her şey şeffaf. Şeffaf olması da bence ekstra o adama bir avantaj sağlıyor. Bu da çok güzel. Tabii ileride ne yapacağına bağlı biraz da.
Peki gençler olarak ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Ben kendim genç yaşta genç girişimciyim. Şu an kendime ait bir işletmem var. Mobilya sektörü üzerine. Şu anda sıkıntıdayız. Bütün dünyanın olmuş olduğu bir sıkıntı var. Ama tabii yönetilme açısından da süreci güzel idare edemiyoruz. Şu an etrafa bakın. Burada milyon tane adam dolaşıyor. Şu an burada korona yok da hafta sonu mu korona var? Veyahut da bu kadar açmayan esnafa destek vermiyorlar. Esnaf ticaretle uğraşıyorum diye biliyorum ekstra olarak. Açıklıyorlar akşam haberlerinde bütün her esnafa işte şu kadar şu kadar destek, 1000 lira destek. <coughs> İçinde taksi, ondan sonra taksi sektörü, otomotiv sektörü, gıda sektörü. Bu sektörlere destek var ama ben alamıyorum mesela. Ama ben dışarıdan bir halk olsam derim ki aa derim ya bu adamlar herkese destek veriyormuş. Bu adamlar herkese 1000 lira veriyormuş. Ben alamıyorum, faydalanamıyorum. İşte halkı böyle ince detayına girmeden şey yapamıyorsun. Bilemiyorsun, sonucunu bilemiyorsun yani. Ben öyle düşünüyorum.
Abi kira desteği veriyorlar mesela. Tamam, o da bir şeydir yani. Diyelim 1000 lira kira desteği veriyorlar. Büyük işletmeler adamın 15 bin lira kirası var mesela. 1000 lira sen ona veriyorsun da adam kapalı olduğu her ay zararına cebinden harcıyor. Adam 14 bin lira para veriyor. Sen onun 1000 lirasını karşılıyorsun da onun zararını asla karşılayamazsın. Ya tamamen ülkeyi kapatırsın. Yurt dışından gelişleri yasaklarsın. Korona bitene kadar.
Kesinlikle.
Öyle bir şey yapmıyorsun. Burada kaç tane adam var? Yüz binlerce adam burada her gün geziyor, tozuyor. Buradaki esnafın hali iyi olabilir. Bu esnafın da hali iyi olsun. Bizim arkadaşımızın da hali iyi olsun. Niye bu kötü olsun ki? Adam mobilya sektöründe hafta sonu insanlar normal insanlar çalışıyor. Hafta sonu izinlerine normalde çıkarlar, dolaşırlar, mobilya alır, bakarlar. Şimdi sen hafta sonu yasak yapıyorsun. Adam haftayı çalışıyor zaten, eve geliyor, yatıyor aşağı. Hafta sonu zaten dışarı çıkamıyor.
Ve bir şey dendiği zaman tamamen ya vatan haini oluyorsun ya böyle işbirlikçi oluyorsun, ajan oluyorsun. Kesinlikle açıklama şansın kalmıyor. Kendi ifade edemiyorsun. Karşı bir şey demeyeceksin kesinlikle. Savunacaksın, destekleyeceksin, bitecek olay yani.
Ya biz vatanımızı seviyoruz.
Budur.
Esnafımızı seviyoruz. Ya o esnaf da bizim, bu esnaf da bizim. Yani biz onların iyiliği için bir şey söyleyince maalesef bazı kesimler tarafından işte ya bu arkadaş çevremizde olsun, genel olarak siyasi çevrede böyle bir hoşnutsuzluk var. Karşı fikirde olanlara karşı bir ön yargılı bir bakış var. Ya bunun olmaması lazım. Biz zaten kimseye düşmanlık yapmıyoruz. Kimseye kötü, ya kötüye kötü diyoruz, iyiye iyi diyoruz.
Peki yurt dışında yaşama seçeneğiniz olsaydı yaşar mıydınız?
Ben kendi adıma söylersem yaşamazdım. Çünkü benim hedeflerim var, ideallerim var ileriye doğru. Ben mesela kendi sektörümde birinci olmak istiyorum. Ve tabii Türkiye'de ve yurt dışına mal satarak, ihracat yaparak kendi ülkeme de kazandırmak istiyorum.
Türkiye'de.
Herkes kendi alanında bu şekilde yaparsa zaten ne olur abi, ülke kalkınır. Ben öyle düşünüyorum yani, kendi ülkemizi kalkındıralım. Onlar Türkiye'de yaşama hayali kursunlar. Çok uzak gelebilir şu anda ama bu tamamen genç nesille alakalı bir şey.
Sen?
Ben yaşarım yurt dışında. Özellikle Avrupa'da yaşamak isterim. Yani neden yaşamak isterim? Orada daha özgür bir yaşam alanı, daha iyi ekonomik şartlar. Ama ben ne isterim? Yani ülkemin şartları daha iyi olsun. Ben kendi ülkemde yaşamayı tabii ki de tercih ederim. Ama şu an durum kötü. Sadece ekonomik olarak bakmıyorum. Yani siyasi çevre olarak da pek iyi görmüyorum ben bu ülkeyi şu anda. İnşallah düzelir ve biz bu ülkede yaşamaya devam ederiz. Ben vatanımı çok seviyorum. Ama şu an Avrupa'da yaşamak tabii çoğu gence daha güzel geliyor yani.
Mesela az önce bir abla vardı, sesimizi anca buradan duyurabiliyoruz diyor. Ya zamanında siz de avukat olsaydınız veyahut da siz de meclise girseydiniz veyahut da bugün asgari ücretlinin maaşı tartışılıyor. Belki diyeceğim çok uç bir şeye kaçabilir. Bu yüzden de belki tepki alabilirim ama yani neden asgari olarak düşünüyorsunuz ki kendinizi? Kalifiye eleman olun. Bir yerde kendinizi geliştirin. Bu illa doktor olmak zorunda değilsin. Çalıştığın yerde atıyorum kameramansan en iyisini yap. Mobilyacıysan en iyisini yap. Simit satıyorsan bu simidin en iyisini yap ya. Kendi alanında en iyi ol ki sen asgari ücreti konuşma gereksinimini duymazsın zaten. Ama bugün biz saçma sapan asgari ücretin işte şu kadar şu kadar olsun da işte açlık sınırı burada da bunların tartışmasını yapıyoruz. Abi olmayın yani.
Ama şöyle bir şey var.
Kalifiye eleman olun.
Mesela tamam, dediğin çok doğru. Ben ona katılıyorum. Kalifiye eleman olman lazım ama kalifiye eleman olduktan sonra da yani bu ülkede herkes kalifiye eleman olamaz. Yani dünyanın hiçbir yerinde öyle olamaz. İşçisidir. Adam asgari ücrete çalışıyor mesela. Ben onun hakkını savunmak zorundayım. Ben diyelim bugün 10 milyar maaş alayım ama asgari ücretin düşük olması benim de zoruma gider. Çünkü benim ülkemdeki işçi işini en iyi şekilde yapmaya çalışan bir işçi aldığı maaş ona yetmiyorsa bu benim de sorunumdur. Toplumun genel bir sorundur. Adama yetmiyor. Adamın çoluğu çocuğu var. Geçinemez ki adam. Nasıl geçinsin? Yani 3000 lira maaşla kimse geçinemez ki.
Yetmiyor tamam, ben de zaten asgari ücretin rakamını savunduğum için demiyorum ama aksine yani sen kendi geliştirmeye bak. Abla diyor ki buradan sesimizi duyurmaya çalışıyoruz diyor. Sen kendini geliştirseydin mecliste olurdun. Mecliste de direkt iletişim kurardın veyahut da bir avukat olsaydın.
Meclise herkes giremez. 600 kişi girer.
Tamam herkes giremiyor ama sen niye oraya girenlerden biri olmayasın ki? Sen neden kendini geliştirmiş olmayasın ki? Neden buradan sesini duyurasın? Tamam burası bir araç, medya bir araç ama sen daha iyi olabilirsin. Daha iyi olarak mecliste çıkıp konuşmasını, sen kürsüye çıkıp kendi derdini bizzat birinci ağızdan yapabilirsin. Ben onu söylüyorum yani.